Arkadaşlar şimdi set üzerinde dijital ölçüm cihazı ile debi ölçüm işlemini görüyoruz. Adaptörümüz üzerinde yirmi dört volt artı ve eksi hatlarını getirdik. Sisteme bağladık cihazımıza. Artı hattını artı yirmi dördün olduğu yere, nötr hattını da V'nin karşısındaki eksiye bağladık. Buradan almış olduğumuz nötrü götürdük. Cihazımız üzerindeki nötr bağlantısının olduğu yere bağladık. Siyah kablo iş hattı demektir. Onu da getirdik. Yine cihazımız üzerindeki V'nin karşısındaki artı yere bağladık. En son hattımızda artı hattımız kırmızı kablo. Onu da getirdik. Cihazımız üzerindeki yirmi dört voltun olduğu yere bağladık. Bağlantıları doğru bir şekilde yaptıktan sonra şimdi bir de hidrolik devreye bakalım. Pompa hattının olduğu yerden basınç ayar valfine, tabii burada basınç ayar valfinin iki yollu bir basınç ayar valfi olması lazım. Basıncına giriyoruz. Tankını çıkıyoruz. Buradaki motora giriyoruz. Motorun çıkışını da tekrar tanka dönüyoruz. Şimdi devreyi çalıştırıyorum. Devreyi çalıştırdıktan sonra güç kaynağımızı açıyoruz. Güç kaynağını açtıktan sonra cihazımızın on off düğmesine basarak ekranın açılmasını sağlıyorum. S harfine basarak şuradaki yön tuşlarıyla ekranda gördüğünüz gibi S E bir, iki, üç, dört gibi değişiklikleri yapabiliyoruz. Bizim cihazımız S E üç ile debiyi ölçüyor. E harfine basarak Enter'ı sağladım. Şu anda debi iki virgül on altı litre bölü dakika olarak gözüküyor. Cihazımızı da şöyle bir yere koyalım. Şimdi basınç ayar valfi üzerinden biraz bunu gevşettim. Ekranda okumuş olduğumuz değer iki yirmi dörtlere, iki yirmi beşlere ilerleyerek devam ediyor. Şimdi iş yaptırdığımızı düşünelim. Yani tezgahı bir nevi zorladığımızı düşünelim. Son ayara kadar getirdim. Gördüğünüz gibi sıfır elli iki litre bölü dakika çıktı. Bu deneyi bunun bir tezgah olduğunu, bu tezgahta yüke bindirdiğimizi düşünecek olursak iş esnasında pompanın geriye kaçırıp kaçırmadığını kontrol maksatlı yapıyoruz.